Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar, Belediye Başkan Yardımcıları Burak Boğaç Baykal ve Emin Benan Utku ile birlikte göreve geldikleri tarihten bu yana yürütülen projeleri ve çalışmalarını basın mensuplarıyla paylaştı. Başkan Nallar, yapılan projelerin şehirde yarattığı olumlu etkileri ve gelecek hedeflerini detaylandırırken, basın toplantısında Süleymanpaşa'nın daha yaşanabilir bir hale getirilmesi için yürütülen çalışmalara vurgu yaptı.
Burada Harmanlar bölgesindeki dükkanlardan bütün esnaf, herkes şikayetçiydi. Yapılar ihaleye verilmeyen alandı burası. Camları kırık. İçinde kimlerin kaldığı belli değil. Yani tabiri caizse gecekondu alanı gibi bir alandı.
Evet, öyle.
Göreve geldiğimiz gibi kendi iş makinalarımızla şu gördüğünüz tüm alanda, gözden gördüğünüz tüm alanda sadece Süleymanpaşa Belediyesi Fen İşleri ekibi ve Park Bahçeler ekibi çalıştı.
Ve park bahçeler.
Tüm iş makinalarımızdan yıkımını ve harfiyatını gerçekleştirdikten sonra Park Bahçeler ve Fen İşleri ekibi burada böyle güzel bir alan yarattık. Hemen karşıdaki alt dükkanları ihaleye verilmiş. Üst tarafı da eskiden otel olan alanda bir restorasyon çalışması yaptık. İçini bitirdik ama maalesef sezona yetişemedik. Sezonda orada çok hizmet veremeyeceğimizi düşündük. Zaten orayı tamamen bitirdikten sonra kendi personellerimize yaz sezonunda tatil yapabilmeleri için böyle bir imkan sağlayacağız. Orada toplam kaç odamız vardı?
33 tane var.
33 tane odamız var. İçinin tüm yataklarını, her şeyini yeni aldık. Yakında da Tekirdağ'da bir otelde restorasyon çalışması başlayacak. Onun da eksik bıraktığı, tamamlayacağı olan ürünler var. Eski ürünlerini de restore edip burada güzel bir şekilde vatandaşa hizmet vereceğiz. Burada çok güzel bir oyun parkı yaptık. Altında kauçuklu. Hemen yan tarafta da birazdan geçeceğiz. Öyle denizin kenarında yürüyüş yaptıktan sonra spor aletlerinden spor yapabilmeleri için bir alan yarattık.
Yürüyüş yolunu da genişlettik başkanım, biliyorsunuz onları.
Yürüyüş yolu, sahil kenarındaki yürüyüş yolu dardı. Onu da biraz genişlettik. İnsanlar rahat bir şekilde yürüyor. Palmiyelerden işte peyzaj çalışmalarıyla küçük bir dokunuş yaptık.
Toplantıda belediyenin çeşitli projeleri ve planları hakkında kapsamlı bilgi verildi. Yerel medyaya şehirdeki gelişmeler hakkında güncel bilgiler sunuldu.